Bir suya beş euro diyorlar. Şaka mısınız? Bu arada Tolga ile aynı anda vardık. Tolga da varmış. Çünkü benim uçağım otuz dakika gecikme yaşadığı için Tolga ile aynı saatte inmiş olduk. Tolga valizini aşağı verdiği için şu an valizini bekliyor. Ben de onu bekliyorum çıkışta. Benim sadece sırt çantam vardı. O yüzden direkt çıktım yukarı. Ve de arkadaşlar tuhaf bir şekilde ilk defa bir havaalanında pasaport kontrolü görmedim. Gerçekten valiz kısmından pasaport kontrolü olmadan direkt çıkışa geldik. <laughs> Çok tuhaf yani. Sanki otobüs yolculuğu yapıyorsun ya da şehirler arası yolculuk mu yapıyorsun? Ülke değiştiriyorsun yani. <laughs> Pasaport kontrolünün olmaması biraz tuhafıma gitti. Ama neyse, en azından orada sıra beklememiş olduk. Selamlar. Biz şu an hostele geldik. Akşam dinlendik. Yol çok berbat geçti.
Seni protesto ettim mikrofona gibi.
<laughs> Gerçekten. Az önce markete gittik. Marketten kendimize böyle bir pizza parçası aldık. Vegan ürününden. <laughs> Onunla kahvaltımızı yapacağız.
At.
İtalya'da kusana kadar artık pizza yemek istiyoruz. Ondan sonra dedik ki bir kahve alalım. Kahve fiyatlarını gördük. iki euro diyor bir kahveye. Böyle latte'ye falan bir altmış euro diyordu. Ama bardağın boyutuna bakar mısınız?
Çok mutlu olduk. Hani bir yudum.
<laughs> Hayır yani hayaller ve hayatlar resmen. Neyse. Bundan sonra sanırım alışveriş yaparken biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Ya da bu tarz fadilikleri göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Bu tarz neyleri dedin?
Vadilik.
Ay bize bak.
Afiyet olsun bize. Evet, yolda gelenleri başımıza sen mi anlatmak istersin, ben mi anlatayım?
Yani senden bu görüntüleri istiyorum by the way.
Gerçekten. Tamamdır, veririm. Hiç sorun değil. Neyse arkadaşlar bakın biz şimdi indik uçaktan.
Hı.
Gidiyoruz. Otobüse gidene kadar her şey çok güzeldi. Otobüsü bulduk, okey. Ondan sonra otobüsün yanında bir başladı bizim hani nasıl derler artık kara lanet üzerimize. <laughs> Gerçekten. Hayır, otobüste bilet kesen adam ayrı bir suratsızdı. Online bilet aldık. Adam diyor ki online bilet sırasına, sırasına girin. Ya kardeşim biz zaten gelmişiz öne kadar.
Haber ver.
Hani bir de adamın gözü önünde aldık online bileti. Bu kadar adam resmen bize gıcık oldu yani akşam. Neyse bindik. Ondan sonra bütün gece yağmur yağmadı. Bak yarım saat yol gittik. Yağmur bir gram yağmur yoktu. Biz otobüsten adımımızı aşağı atar atmaz bir yağmur başladı. Sanki dersiniz hani bardaktan boşanırcasına.
Sormayın.
Biz sırılsıklam olduk. Yani hatta üşüdük de yani hapşırıyorum ben bugün. Umarım grip olmam. <laughs>
Bir yandan işte buraya bineceğimiz şehir içi otobüsünü bulmaya çalışıyoruz falan. Yok. Sırılsıklam paça, paçalarıma kadar, hani donuma kadar ıslandım.
Ama.
Ama neyse ki bulduk. Sonra o bindiğimiz otobüs, yani gecenin zaten iki buçuğunda bir bindiğimiz otobüs ne kadar iyi olabilir?
Aynen. Full sarhoş dolu.
Tüm evsizler ve biz, tüm sarhoşlar, tüm ne, neydi o kelimenin adı?
Hı.
Keşler.
Hı, evet. Şimdi Türkçeler iptal.
Mahvolduk.
Hadi bak hani otobüste yine sataşan mataşan yoktu. Sonra indik.
Hı hı.
Hostele geliyoruz. Yolda bir adam. Ben, ben hiç fark etmedim hatta Tolga fark etmiş. Anlatmak ister misin?
Bir tane adam yanımızdan geçti. Zaten bana güven vermedi. Ben hissettim onu. Neyse biz yolumuza bakıyoruz. O geçti yanımızdan. Tam buradan böyle geçerken, tam kadrajımdan, benim göz kadrajımdan çıkarken böyle bir arkaya doğru döndüğünü fark ettim ben. Hemen böyle arkamı bir döndüm. Zeren'in arkasında. Elimde de şemsiye var.
Evet.
Şemsiyeyle böyle yaptım ona.
Hı hı.
Sonra kaçmaya başladı. Ben tabii korkudan altıma sıç. Yani hayatımda hiçbir böyle bir şey yaşamadım. İstanbul'da bile.
Ben de gülüyorum çünkü ben gerçekten fark ettim. Ben o sırada sadece Tolga'nın bakışını fark ettim. Adamı so- hani sonradan fark ettim. O yüzden nasıl bir hareket yaptı falan görmüyorum.
Zeren benden korktu, adamdan değil.
<laughs> Gerçekten.
Ama öyle bir korktum ki dedim Zeren'in kafasına vursa ne yapacağım?
Ya bu arada haklısın yani gülüyorum falan ama yani tehlikeli. Yani İtalya bildiğin Texas gibi bir yer yani.
Hmm.
Berbat. Böyle beklemiyordum.
Neyse ki onu kaçırdım. Cüssem onu korkuttu.
Hırsızlık yapmak istedik de başaramadık.
Arkadaşlar o geldi.
Tipime bak ama. <laughs> Bu arada biz Kolezyumun etrafında geziniyoruz. Birkaç yerde fotoğraf çekildik. Portre fotoğraflar. Şu an başka bir kadraj aramaya çalışıyoruz. Ee, Kolezyumun arkasına geçtik, dolandık. Ama size fotoğraf sırasını göstereceğim. Gerçekten bakar mısınız? Burada insanların hepsi fotoğraf için bekliyorlar. Evet gençler, biletlerimizi gösterin bakalım. Evet, saat kaça geliyor? Sanırım öğleden sonra üç gibi falan. En son kahvaltı yapmıştık sabahleyin. Pizza parçalarımızla. Artık acıktık bayağı. Yemek yemeye gitmemiz gerekiyor. Acilen kan şekerleri düşmeye başladı değil mi? Tolga internetten bir tane makarnacı buldu. Günde iki çeşit makarna yapıyormuş ve yanında da internete yazdığına göre e, şarap ikram ediyormuş. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bakalım makarna deneyeceğiz. Ondan sonra akşama da düzgün bir akşam yemeği yeriz. Değil mi? Ve şu caddeyi göstermek istiyorum size. Bakar mısınız?
Yemek yiyeceğimiz yere daha ne kadar var?
Ee, dört dakika.
Tamam, az kalmış. Sokak bu arada güzelmiş değil mi? Evet. Bir de güneş açınca bir renk geldi.
Bu arada. On. Bu bu arada.
Bu mu? Bu mu? Bu. Buradan alacağız makarnalarımızı.
Çok daha büyük bir sıra bekliyorum zaten.
Pasta, Pastificio Guerra. Pastificio Guerra. Grazie. Afiyet olsun.
Tuğçe yuttu bile.
<laughs> Çok acıkmış. Böyle makarnalarımız. Lezzetli gözüküyor. Taze taze yaptı. Yeni çıkardı.
On üzerinden kaç veriyorsunuz?
Peki. Onun üzerinden beş veriyorum ben ya. Çok fazla bayılmadım ama lezzetli.
<laughs> beş veriyorum.
Piazza Navona.
Piazza Navona. Neymiş peki burası?
Evet, Piazza Navona. Yani meydan gibi bir şey aslında.
Ha.
Şöyle burada bir çeşme var. Diğer uçta var. Bir de şu tarafta var.
Okay.
Böyle üç tane point gibi. O kadar.
Ha, anladım.
Pek bir esprisi yok. Burada oturmak yasak olmalı ama.
Çekiyorum.
Bizim kahvaltılar bugün böyle bir pastanede. Tolga da böyle bir şeyler aldı kendisine. Ne kusacağım. Çok yağlı.
Yağlı mı geldi?
Şu an vurdu yani. Yağ mideme vurdu. Karşınızda Roma Antik Kent. Günaydınlar. Arkadaşlar biz yine Kolezyum'un olduğu bölgeye geldik. Bu Kolezyum'un yanında tekrardan bir alan vardı. Dün biz oraya gelmemiştik çünkü çok sıra vardı. Ve Gökçen akıl etti. Bilette yirmi dört saat yazıyormuş. Biz onu fark etmemiştik. Dedi, dedik ki bugün gelelim hani sabaha karşı. Saat şu an on iki gibi geldik ve hiç sıra beklemeden girdik içeri. Ama size alanı göstermek istiyorum. Gerçekten bayağı geniş bir alan ve hoş. Mesela bazıları hamamda. Tolga Bey ve Gökçen Hanım. Roma Antik Kent e, hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, biz buraya bayıldık. Gel şöyle bu insanlar çıkmasın.
Evet, çok hoş.
Evet.
Yani daha önce bu şehirde yaşayan insanları düşününce
Anladım.
Biraz özendik açıkçası.
Değil mi?
Ama bayağı tatlı bir yer. Ben çok sevdim. Özellikle burası.
evet, yani iyi ki gelmişiz.
Estetik bayağı değil mi?
Yani tarihi anlıyorsun. Özellikle diğer tarihsiz yerlerden sonra burası çok iyi geldi.
Evet.
Değil mi?
Diğer Avrupa'daki yerler sanki biraz böyle yapay. Buranın gerçekliği var böyle. Yani bana buradayım diyor.
Aynen.
Yani milattan sonra da buradaydım diyor. Şimdi de buradayım diyor.
Milattan önce.
Milattan önce.
<laughs> Milattan sonra yetmiş iki yılında kurulmuş.
Biz hala milattan sonrayız ama.
Milattan sonra yetmiş iki yıl yine bizden çok geride oluyor.
Yani iki bin yıl öncesine dayanıyor.
Aynen.
<laughs> Hava çok güzel ve o yüzden bayağı da kalabalık. Biz şu an Pantheon Kilisesi'ne geldik. Yunanca anlamı tüm tanrıların tapınağı anlamına denk geliyormuş. Ee, ama şimdi normal kilise olarak kullanılıyor değil mi? Hala kullanıma açık.
Şu anda normal Maria Santa Kilisesi olarak kullanılıyor.
Aynen. Şu anda Maria Santa Kilisesi olarak geçiyor. Ama tabii ki de aynı zamanda turistik bir yer. Arkadaşlar bir kuklacıya geldik. Tatlı gözüküyorlar aslında ama biraz da gece korkar insan bunları görse. Bu arada nehre de geldik. Fakat nehrin suyu bilmiyorum neden böyle. Bakar mısınız? Yani batak gibi. Ya dün gerçekten geberene kadar gezdik. Akşam on ikide eve gittik. Ve şu an bir yorgunluk vurdu bugün. Ama yine de güzel geçiyor. Ve arkamda da şöyle tarihi bir yapı var. Adını bilmiyorum. <laughs> Hiç araştırmak da zor geldi. Bu arada biz e, Sant'Angelo Kalesi'ne geldik. Şu hemen arkamda gördüğünüz kale. Hemen kalenin yanından da nehir geçiyor. Burada köprü falan var. Yani bu da Roma'nın gezilecek tarihi yerlerinden birisiymiş. Biz şu an San Peters... <laughs> Peter neydi ismi?
Unuttum dur.
Ben unuttum. Um, S T Peters...
Ee, Peter's Basilica.
Baz Peters Basilica. Ha, S T ne diye okunuyor bu arada?
Ee, Saint.
Saint. Arkadaşlar biz şu an e, o diğer Sant'Angelo Kalesi'nden çıktık. Hemen onun yakınlarında e, Saint Peter's Basilica diye bir kilise varmış. Oraya gidiyoruz.
Saint.
Orasını göz göreceğiz. Saint, evet, benim İngilizce telaffuzum maalesef o kadar iyi değil. Olduğu kadar artık.
Benim de değil ki.
Ama hava çok güzel ya gerçekten. O yüzden her yer böyle canlı canlı gözüküyor değil mi?
Hava çok iyi bir hale geldi gerçekten.
Evet.
Saint. Ve bu atlı polis ne alaka?
Mükemmel. Size. Atlı polisler. Bayağı. Bu arada biz kilisenin içerisine gidiyoruz. İçini gezmeye karar verdik.
Zaten o yüzden bence.
Deinde dicit discipulus. Ecce mater tua. Et ex illa hora accepit eam discipulus in sua.